Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla futbol oynayacağız. Benim okulumun bahçesinde futbol oynayacağız. Ve bakalım onda onda bitecek maç veya on bir on, on birde bitecek. Veya babam yenerse ye, babam yenerse o kazanmış oluyor maçı. Akıllar da açılıyor ve her ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası deniz kenarında. Burası da biz kaleler yaptık. Burası okulu arkası ve önü de var. Görecek, göreceksiniz birazdan yapacağız. O yüzden biz babamla şu an maç yapacağız. Hayır, size gösteririz yani. Ve işte okulun bahçesi. Biz çocuklarla burada koşturuyorduk.
Evet, şimdi Alparslan Yusuf benim kaleme şut çekecek.
Ve
Bir gol sevinci yap. Bravo.
ve
Evet arkadaşlar, Alparslan Yusuf bana bir gol attı. Şimdi top bende. Alparslan Yusuf'un kalesine doğru gidiyorum. Ve gol! Gol! Evet arkadaşlar, şu an bir bir. Alparslan Yusuf bana doğru geliyor. Kaleme koşuyorum. Ve kurtardım topu. Top bende. Top bende. Ben Yusuf'un kalesine doğru gidiyorum. Ve gol! Gol! iki bir. Evet arkadaşlar, top Alparslan Yusuf'ta. Durum iki bir. Ve gol! iki iki oldu be. iki iki oldu. Alparslan Yusuf'tan bir gol sevinci alalım. Bravo. Evet, top bende. Alparslan Yusuf'un kalesine doğru gidiyorum. Bir çalım ve şut. Top kaleye ulaşmadı. Alparslan Yusuf yakaladı. Alparslan Yusuf top sürüyerek kaleye doğru gidiyor. Eyvah, üç iki. Arkadaşlar durum üç iki. Top bende, başlatıyorum. Alparslan Yusuf'un kalesine doğru gidiyorum. Top bende.
Ve şut çekeceğim. Gol! Bacak arasından gol.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda ben niye Ronaldo'nun gol sevinci yapıyorum? Çünkü arkamda Griezmann forması var çünkü.
Evet, Alparslan Yusuf'un içerisinde Griezmann forması var. Alparslan Yusuf'ta top. Maç üç üç. Ben bir topa müdahale ediyorum. Ah, top direkten döndü. Yusuf çok üzgün. Evet arkadaşlar, maç üç üç. Şimdi top bende. Maç beşte bitecek. Topu sürüyerek gidiyorum. Şut çekeceğim. Çalım, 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 bir çalım, bir çalım daha. Gol! dört üç öndeyim. Evet, top Yusuf'ta. Top Yusuf. Oo! Tebrik ederim. dört dört mü?
Evet, dört dört.
Evet arkadaşlar. Maç skoru dört dört. Alparslan Yusuf'u topu dışarı attı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Durum dört dört. beşinci golde maç bitecek. Oh. Evet. Allah, topu kaçırdım. Alparslan topu sürüyerek gidiyor ve dışarı attı. Yine bende. Topu kaybettim. Topu kaybettim. Top Alparslan'da. Top Alparslan'da. Alparslan vurdu, direkten döndü. Alparslan tekrar şansını deneyecek. Vurdu, gol! Gol! Ve gol sevincinde yaşadı Alparslan Yusuf.
Arkadaşlar babam beş dört yendi. O yüzden çok eğlenceliydi. E, ve e, bir daha istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ve,
Korona bittiği zaman sizle birlikte maç yapalım.
ve görüşürüz herkese. Eğer tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın.
Yeah!